TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den bir kez daha merhaba sevgili seyirciler. Sıcak Haber devam ediyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'ya Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile birlikte bir ziyarette bulundu sevgili seyirciler bugün. O tarihi ziyarette iki ülke arasında Şuşa Beyannamesi imzalandı. Erdoğan beyannameyi tarihi adım olarak nitelendirdi. Şuşa'da başkonsolosluk açılmasının planlandığını duyurdu.
Bugün değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi özellikle tek millet, iki devlet temelinde yükselttiğimiz ilişkilerimizi daha da ileriye taşıyacak yeni bir tarihi adımı attık. 11 A4 sayfası bu beyanname Şuşa'da bugün hayatiyet kazanıyor. Bu çok çok önemli. Türkiye olarak kadim şehir Şuşa'da en kısa sürede inşallah bir başkonsolosluk açmayı planlıyoruz. Azerbaycan'ın Güney Zengezur Koridoru projesini çok önemli görüyor ve onu da destekliyoruz. Bu projenin hayata geçirilmesiyle doğudan batıya herkesin istifade edebileceği yeni bir ortak koridor açılacaktır. Savunma sanayi alanındaki ilişkilerimizi teknoloji transferi ve ortak üretim projeleriyle daha da tahkim ediyoruz. Bu farklı gelişmeyle birlikte de sürekli olarak bir pazar değil, aynı zamanda Azerbaycan bu işlerde bir üretim merkezi olma imkanını da yakalayacaktır. Bizim gücümüz Azerbaycan'ın gücü, Azerbaycan'ın gücü de bizim gücümüzdür.